Bir çay yok mu ya? Demleme ama. Şöyle ince belli bardakta. Hepimiz içeriz değil mi?
Ne çayı Yaşar? Burada bir şey konuşuyoruz.
Çay içerken konuşulmuyor mu? Biz her gün çay içip konuşuyoruz dükkanda.
Burası senin dükkanın değil.
Ha. Madem dükkan sahibisin, bir ikramda bulunsan zarar etmezsin herhalde.
Çay getirin çocuklar.
Bak, Yılmaz Bey de benim gibi hararetli, belli.
Yok canım, ne harareti.
Bence benim söyleyeceklerimden sonra bu masada hararet biraz yükselir. Şimdi hepiniz benim dostumsunuz diyemiyorum. Neden? Çünkü dost olmadık hala. Yavaş yavaş birbirimize ısınıyoruz. Sağ olsun Ekrem Bey, karşısına dikildim elimde bir paket lokumla. Öyle fındıklı fıstıklı bir lokum da değildi yani. Öyle sade, düz bir lokum. Sinirliydim çünkü. Dedim Teoman nerede? Dedi ki ne yapacaksın? Dedim sıkacağım. Dedi ki niye? Bunu böyle uzatmayalım şimdi, Hızır Reis sinirleniyor. Sonunda sıktım. Yani öyle kimseye de eller havaya falan demedim yani. Hepimiz için sıktım. İlyas dostum bilir.
Bilirim. Açıkçası ben Yaşar'ı bu konuda haksız da görmüyorum ama tabii ki konuştuktan sonra sıksaydı hepimizin yararına olurdu abimin de dediği gibi.
Bu çay ne kadar çabuk demlendi. Çocuklar.
Güvenlik aşağıda çay içiyor. Kendi çaylarıdır.
Hmm. Kimsesizler çay içiyor, patronlar kadeh tokuşturuyor diyorsun Yılmaz Bey. Evet, hakikaten de demli.
Tamam. Halk adamısın, anladık. Burayı kıraathaneye çevirdin, onu da anladık. Masayı hararetlendireceğin konu ne?
Şimdi diyelim ki ben bu masada birinin ihanetini tespit ettim. Ölümünü istiyorum. Öldürebiliyor muyuz? Hı? Yılmaz Bey?
İhanet ispatlıysa masadaki oylamaya göre liderin kararıyla.
Peki ya lider hainse?
Hadsiz. Sana mı ihanet edeceğim?
Henüz bana bir ihanetin yok Allah için. Hızır Reis'e ihanetin söz konusuysa bunu oylayabiliyor muyuz?
Bildiğin bir şey varsa söyle. Yaşar, oylarız. Daha önce de söylediğim gibi İlyas ve Alparslan da dahil ihanet ihanettir.
Sen söylüyorsun da lider ne diyor?
Neymiş beni Hızır'a ihanetle suçladığın ispatlı şey?
Bu Asım senin kulağına ne fısıldadı Ünal Bey?
Sana ne?
Ne demek sana ne Ünal Bey? Ben de merak ediyorum. Ben de merak ediyorum ama konu ne zaman açılsa masal deyip konuyu kapatıyorsunuz. Yılmaz abiye de sordum. Bana söylemedi dedi. Bu masadan bir şey saklanıyorsa o ihanettir.
Diğere bak. Sen dayının kim olduğunu yıllarca amcalarından sakladın.
Bu masaya oturduktan sonra bile.
Bana kimse dayımın kim olduğunu sormadı ki. Biz size şimdi bir şey soruyoruz.
Senin elinde görüntü yok muydu? Dadaş.
Var.
Dudak okutacağım dedin.
Ne gerek var dedim. Dudak okutacağım demedim. Masasına oturuyoruz, Ünal Bey bize söyler dedim. Ama baktım ki Ünal Bey'in söyleyeceği yok.
Ekrem Bey siz yoktunuz. Rahmetli kardeşiniz de şahit oldu konuşmaya.
Rahmetli ya da rahmetsiz. Şimdi konu Teoman değil.
Evet. Konu Teoman.
Rahat konuş Ünal'cığım. Bilirsin, ben gizli iş sevmem.
Lideri sorgulamak için oy çokluğu değil, oy birliği gerekir. Öyle değil mi Yılmaz?
Aynen öyle. Ben de o yüzden arkadaşlara katılıyorum. Ne dedi Asım?
Hadsiz. Madem oy birliği var, o zaman açıklayayım. Asım bana dedi ki, istihbaratlar arasında bir klik var. Bu klikte herkes var. Hızır'a suikasti yapan ekip bunlar tarafından yönlendirilmiş. Size daha önce de söylemiştim. C I A artık bize resmini göstermeyecek. Ben de Asım'a sordum. Madem sadece bana söyleyeceksin, bu resimde kim var? O da bana seni öldürecekler dedi. Ben kim dedim, kim? Belçikalı diyorlar dedi.
İsim verdi mi Ünal?
Senin ismini vermedi Ekrem.
Peki sen bunu niye sakladın?
Şundan dolayı sakladım. Asım'ı öldüreyim diye Yaşar bana bir Belçikalı isim verdi. Bu isim Ekrem mi, Teoman mı diye kesin bir karara varmadan söylemeyeyim. Sen şimdi bu masada oturduğuna göre Belçikalı değilsin değil mi Ekrem?
Benim için NATO'cu dahil her şeyi söyledin Ünal. Artık umurumda mı? Hayır değil.
Bir şey daha sorabilir miyim?
Sor Yaşar sor. Belli ki sen iyi sorguluyorsun.
Sağ ol, eyvallah reis. Bana kim sıktı Ünal Bey?
Sana Ekrem kimin sıktığını söyledi.
İstihbarattan biri dedi. Bir isim vermedi. Bildiğinden mi bilmediğinden mi bilmiyorum ama bence sen biliyorsun.
Ya ne alakası var şimdi sana kimin sıktığının? Sen Teoman olduğuna inanmıyor musun? Eğer öyle değilse niye koşa koşa gidip de Teoman'a sıktın?
Koşa koşa gidip sıkmadım dostum İlyas. Ağır ağır gittim. Ben oradaydım zaten. Koşa koşa diyorsun, insanlar yanlış anlayacak.
Yaşar doğru söylüyor. Ona kimin sıktığının adını da biliyorum. İsterseniz açıklayabilirim.
Ünal Bey, bir istihbarattan düşmanımız eksikti. Kesin bir bilgi olmadan bence bu konuyu burada konuşmayalım. İyice bir araştıralım.
İyice araştırdım ve kesin bilgiye ulaştım.
Kimmiş bu Ünal Bey?
Ceylan Hanım. Ceylan Hanım olmasaydı bu bilgiye ulaşamazdım.
Ne alakası var şimdi Ceylan Hanım'la? Kimin ismini verdi? Alparslan'ın teyzesi.
Sen Nevzat Bey'le görüşmediğin için bilmiyorsun. O yüzden Ceylan Hanım'a sordum. O da bugün teyit etti.
Kimmiş Ünal? Onun da ismini söyle.
Bugün görüşmüşsün Ekrem.
Ben bugün bir sürü insanla görüştüm.
İlyas'la Yaşar'ı çıkarmak için görüştüğün Nedim sıktırmış Yaşar'a.
O bizi sorguya alan Nedim.
O.
Ee, bir dakika, bir dakika. Bugün İlyaslar içerideyken bu Nedim denen adamı bir soruşturduk. Camiada güvenilir biri olarak biliniyor. Örgütçülerin tasfiyesinde etken rol almış.
Öyle mi Ekrem?
Ben de öyle biliyorum. Ama bugünkü görüşmemizde bana çok sıcak yaklaştığını söyleyemem.
Sen bunu bize niye söylemedin Ekrem Bey?
Buraya bunları konuşmak için geldik Yaşar. Ve dediğim gibi ben bildiğim her şeyi konuşuyorum. Madem Ünal bir isme ulaştı, hepimiz soralım, soruşturalım. Eğer dediğinde haklıysa gereken yerlerle görüşme yapıp karşılık vereceğimizi söyleriz.
Bana sıktıran Teoman yani. Bu Nedim de Asım'ın kliğinden.
Sen Asım'ın ismini verince onlar da harekete geçti.